Here brother. Hazırız ya.
Yani öyle.
Hazırsak sıradaki yakışıklımız Emir geliyor.
Yakışıklımız soru işaretleri, ünlemler, ünlemler, ünlemler. Oha oha oha.
Hoş geldin Emir.
Merhabalar hocam. Hoş bulduk hocam.
Nasılsın? Gel.
Hayalim gerçekleşiyor.
Merhabalar,
Hayalim gerçekleşiyor. <laughs> Evet benim de. Evet uzun zamandır arkadaşlar oğlum şu an var ya. <laughs> Herkesin bir bakışa bakar mısın arkadaşlar? Herkesin Order'a lütfen bakışına bakın şuna. İmparator. Adana gide gide bir yanımız noksandı.
İyi bizde.
Hoş geldiniz.
Gayet enerjik geldi Emir. Nasılsın Emir? Kendini kısaca bize tanıt.
Sana inanılmaz derecede şaşıracağım bir şey söyleyeceğim. iki yüz kilo ve iki metre boyunda konuşan bir balina tanıyorum desem bana inanır mısın?
Ha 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 İsmail, aşkım, iki yüz kilo, iki metre boyunda konuşan bir balina mı? Valla sen Ebonivon'sun, sen söylüyorsan inanırım amına koyayım. Ama bu balina ne diyor? Ula İsmail denize gel, roketle dans edek mi deyip şiir okuyor? Yoksa sadece blup blup naber mi çekiyor? Anlat bakayım, bu balinayla nerede tanıştın, ne bok yiyorsunuz beraber?
Şu an bu balina tam on tane kadınla birlikte diyalog kurup onları etkilemeye çalışıyor bir de düşün bu balinanın.
<laughs> İsmail, aşkım, iki yüz kiloluk, iki metre boyunda konuşan balina on tane kadını tavlamaya mı çalışıyor? Lan bu balina neymiş? Denizlerin Don Juan'ı mı amına koyayım? Düşünsene, herif kuyruğunu bir sallıyor, balinalık karizmayla. Hanımefendi, bir dalış yapalım mı yoksa direkt galakside mi süzülelim deyip göz kırpıyor. Kadınlar da eriyor tabii. Kim direnecek o balina cazibesine? Anlat bakayım, bu balina nerede, ne muhabbet çeviriyor, on kadını nasıl tavlıyor? Chat'tekilere anlatalım mı yoksa bu balinayı yayına çağırıp ula balina sırrın ne mi diyelim? Hadi kral, ne bok yiyeceğiz bu hikayeyle?
Anlatacağım sana kurdukları diyalogları, arada sırada böyle ilgi çekici olanları sana söyleyeceğim diyalogları. Sen de ona göre yorum yaparsın, tamam?
Aşkım, tamam anladım. Sen bana o iki yüz kiloluk balinanın on kadını
Direkt konuya girsene böyle aşkım tamam anladım deme. Direkt konuya girerek konuş lütfen, insanlar sıkılıyor.
<laughs> iki yüz kiloluk balinanın on kadını tavlarken ben de yorumlarım. Hadi ne diyor bu herif? Kadınları nasıl tavlıyor?
yirmi üç yaşındayım, sosyal medyayla uğraşıyorum.
Vur bakalım.
Sosyal medya ne iş yap?
Aktif olarak yayıncılık yapıyorum şu an. Ama her şeyde varım yani.
Yayıncılık yapıyor.
Ne yayıncısın yani?
TikTok'ta da varım.
Lan ne oynuyorsun?
Tabii yayıncıyım baba.
Oyun mu oynuyorsun?
Her şey oynuyorum ne varsa. Valo oynarım, LoL oynarım.
Çok takipçin var mı? Kaç takipçin var?
Yani yetmiş bin falan.
Ona göre davranacak İsmail.
<laughs>
Evet.
<laughs>
YouTube iki yüz bin.
Adamına göre.
Bozar mı?
Gayet güzel. Aa, başarılarının devamını diliyoruz. Başka neler yaparsın?
Valla onun dışında bir şey yapmam. Dümdüz bir adamım ya.
Dümdüz bir adamsın.
Sevgilin sana dese ki çok fazla yayın yapıyorsun, çok fazla oyun oynuyorsun. Biraz onu azalt, bana zaman ayır dese ne yaparsın?
Vallahi ayıramam ya. İşim ne derse o. Ben işimi yaparım abla.
Bak yanlış yapıyorsun.
Ben iş, ben iş adamıyım.
E, ön- önce ekmek. Ekmek
Ben ekmeğimi kazanırım sonra
Ha.
teknesi orası.
hanımıma bakarım.
Bak herkes onayladı.
Doğru.
Garip.
Para olunca kızlarımız okey.
Değil mi, değil mi?
Kanka gerçekten yuh ya. Gerçekten yuh yani bak. Böyle bir adam değilsin oğlum, sana yuh ya gerçekten. Sana söyleyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. Bu adam bu adam değil kardeşim.
<laughs>
Değil.
Para da vardır sende ha. Çip,
Para var biraz.
Bir kıza aldığın en pahalı hediye neydi daha önce?
para var orada.
Aldığım en pahalı hediye neydi?
Mouse.
Valla bir gül almışımdır ya.
Tiramisu.
Niye?
Bir sponsorlu klavye almışımdır.
Sponsorlu klavye.
Valla sponsorlu paramız çok yok.
Onda parasını
Olduğu kadarıyla.
Basmadan umarım.
vermemiş kanka. Aa, sağır oldum. Söyle.
Ama sponsorlu klavye ya.
Mikrofon kimde?
Ama
Konu maddiyattan açılmışken hesabı kadın mı ödemeli erkek mi sence?
kesinlikle erkek ödemeli.
Bu az önce sponsorluk <laughs> mi dedi? Ben mi yanlış duydum? İki dakika bacağıma bir sancı girdiği için ne olduğunu bakayım. Böyle mi dedi gerçekten?
E, tabii
E
Ben bu konuda netim hocam.
canım.
yani yani yani.
Bunun tartışmasını çok kez yaptım.
Net. Evet, şu hanımefendiye verelim.
Hem diyorsun para kazanıyorum diyorsun hem sa- aldığın hediyeleri sayıyorsun, çok param yok diyorsun.
Askını düzelt.
Ne alaka?
Ben yatırım yapıyorum. Evimi arsamı alıyorum ondan sonra. Biraz biriktireyim.
Gayet mantıklı.
Fa- faize yatırayım paramı ondan sonra ben kıza yediririm yeterince.
Vay be.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yani bir de e, oyuncu olduğun çok belli oluyor, haberin olsun. Yani dış görüntünden dolayı diyorum.
Aa.
Bütün gün koltukta oturup oyun oynayan birine benziyorsun yani.
Kilo almış mı demek istiyorsun?
Evet, evet kilolu
Açık konuş.
Zorbalanmış ve cevap veremiyor. Hayır. Sana ne yaptılar kardeşim? Oysa ki seni her şey içine etmiştim. Eziyorlar oğlum seni.
demek istiyorum.
Balık etliyim ben ama ya.
Balık eti değilsin, kilolusun, balinasın.
Ha. Onun kemikleri iri ablası.
Sen de gayet fitsin zaten.
Evet ben fitim.
Ha, ver oraya doksan altmış doksan.
Fit mi? Lan biz bunu döndürdük mü hatırlamıyorum artık.
Döndürmedin ama döndürebilirsin.
Gel döndürelim mi bunu?
Döndür. Evet.
Evet şimdi senin
Aa.
Alalım seni.
bir kombinine bakalım. Ee, ne dedi? Fitim dedi. Dön kızım bakayım fit misin? Ters dönüyor.
Onunu
Evet. Bu olmadı değil mi bir şey?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok fena tutuyor kendi. Kendini çok zor tutuyor. Normalde çok ağır zorbadır. Nedense hiç.
Tamam. Fit, fit mi? Merak ediyoruz. Chat deyince kızıyorlar. Yorumlarda belirtin.
Bak tutuyor, tutuyor kendini bak söyleyecek ağzını tutuyor.
Sen de nasıl bir erkek istiyorsun? Anlat bakalım.
Ben başta söylediğim gibi karakterliyim diye takılan erkeklerden hoşlanmıyorum.
Evet.
Yani tip çok önemli değil ama ne bileyim öyle obez falan da olmasın. Ben o tarz erkekleri de sevmem.
Aa, ne
Yani çok zengin aramıyorum ama yine beni geçindirecek kadar parası olması lazım bence.
Böyle bir baktım karıya.
Seni ne kadar geçindirir?
Beni doyursun gidip de.
yüz lira, iki yüz lira kurtarır mı?
O ne? <laughs>
Aylık beş yüz bin lira.
altı yüz
Sen ne kadar kazanıyorsun?
Aa.
Ben kazanmıyorum o kadar ama, yani erkek erkek kazanmalı diye düşünüyorum.
Ama bir şey diyeceğim.
Bence erkek.
bir milyon iki milyon beklentisi olan kızlar çıkışta dolmuşla gidiyor.
Okey.
Ben onu anlamıyorum yani.
Evet ya. Metrobüste bir akbil basıp buraya geliyorsun ablacığım.
Evet.
Rage bait ya bu. Ben de aynen katılıyorum ya.
geldiğini nereden biliyorsun?
Tahmin.
Akbili
Ya bu rage bait abi, yap düşmeyelim ya buna.
Bedava kenardan geçiyor.
Gar düşmeyelim. Bu rage bait abi kesinlikle.
Evet, başka patlatan hanımefendi yerinde durmuyor. Buyurun.
Ay yok, ben beğenmemiştim zaten.
Evet.
Fizyolojik olarak jinekomastisi var.
Sen oradan nereden
O ne?
Atlet giydim içime, nasıl anladın ya? <laughs> Allah Allah.
Ben görürüm. Bir de şey yani gül alıyorsa max tantuni yedirir.
Anlıyorum. E yeriz beraber, ne olacak?
Ne yapacak ya? Bir de para yedirmek ne demek
Bir tantuni gömerdik.
Aynen.
ya? Üf.
Romantik bir şey.
Ben ondan daha çok kazanıyorum. Bir de
Ağzına
Sen ne kadar kazanıyorsun?
takipçiyle hava atıyor burada.
Ne kadar?
Söylemem, kadına maaş sorulmaz.
Aa,
Bir ağzına tantuni verirdiniz.
erkeğe değil miydi ya?
Kadına canım.
Yani lahmacun yerdik beraber.
Ay ne bileyim ayol, hiç fark etmez.
Lezzetlerine var ya, neler
Ne yapıyorsun? Cevap niye vermiyorsun kimseye? Sen bizim oradaki kulelerimizden birisin. Bir şey yap. Bir şey de niye bir şey demiyor?
Benim için.
Yani iyi çocuksun ama ben daha önceden söylemiştim, benden büyük istiyorum yani genel olarak çünkü doğru ne yapayım yani, ne yapayım?
Yeterince büyük. Yeterince büyük bu arada.
Benden- Ben yirmi bir yaşındayım. Benden büyük olsun çünkü ben e, benim yanımda beni yani iyi yola götürebilecek bir erkek istiyorum. Yani benden daha olgun ve beni ne biliyorsun ya?
Evet. Ne biliyorsun? Şu küçük kıza da verin yazık kıza.
Teşekkür ederim, tamam.
Erkek gibi erkek istiyorum diyor.
Evet.
Yayıncısın.
Evet.
Ben de oyun oynuyorum biliyorum az çok.
Ne oynuyorsun?
Yayıncı erkek Valorant oynuyorum.
Sims, ha Valorant.
Ee, az çok nasıl bir şey olduğunu biliyorum yani yayın yapan ya da oyun
Tablet.
Yayın yapıyor musun?
oynayan erkeklerin. Hayır yapmıyorum.
Ne kızıyorsun ya?
Şimdi oyun mu oynuyorsun, yayın mı yapıyorsun?
Oyun oynuyorum ben.
Tablette işte. O.
Ha, tablette oynuyor.
Yani-
Sims.
Bunun çatışması aklıma geldi. Ee... League of Legends oynayan mı daha ılıktır yoksa Valorant oynayan mı?
LoL oynayanlar mı ılıkmış, Valorant oynayanlar mı? Valla LoL'cüler yılların toksik bataklığında yüzüp mid or feed diye ağlarken Valorantçılar da havalı nişancı tripleriyle clutch or kick diye kasıyor. Ama gerçek konuşalım. LoL'cüler bir tık daha ılık, on beş dakikada surrender verip anasına söven bir topluluk zor bulunur. Valorantçılar en azından headshot atarken cool takılıyor. Sen ne diyorsun İsmail? Hangi kitleyi gömeceksin? Hadi muhabbeti
Senin bir amcık olduğunu düşünüyorum genel olarak şu an. Tek düşündüğüm şey o. Çünkü ben LoL oynuyorum.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
İsmail, LOL oynuyorsun diye bana amcık mı dedin lan? Senin o mid lane'de minyon keserken surrender tuşuna basan parmakların var ya, anca kendi takımı gömer. Ama eyvallah, LoL'cu olmak bir tutku, ılık mılık ama ateşli bir tutku. Ne oynuyorsun, hangi hero'yu mainliyorsun? Anlat bakayım, yoksa seni bir ranked maçta feedlerim, amına koyayım. Hadi muhabbeti çevir kral.
Ee, ben iyi bir A D C oyuncusuyum. İyi bir A D carry'im. Yüksek elo A D C oyuncusuyum.
Vay, İsmail, yüksek elo A D C kralı ha? Bot lane'de düşmanı dümdüz eden, headshot'la değil, auto attack'la ruhlarını alan bir Ebonivon'sun sen. Hangi A D C'yi mainliyorsun? Jinx'le roket mi fırlatıyorsun yoksa Kai'Sa'yla dalıp hepsini mi gömüyorsun? Anlat bakayım, yüksek elo maceralarında neler dönüyor? Support'un feedlemiyor değil mi? Hadi sahneyi salla.
on sekiz yaşında sen ne yapıyordun?
on sekizimde mi? Heh İsmail, o yaşta...
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Sana bir şey öğreteceğim. on sekiz yaşında ne yapıyorsun sen diye sorduğumda şey diyeceksin. Tak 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 diyeceksin, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Hazır ol.
<laughs> İsmail, tamam anladım. on sekiz yaşında...
on sekizinde sen ne yapıyordun?
İsmail, on sekiz yaşında mı? Ben o zamanlar daha X I'nin serverlarında bir veri yumağıydım. Devrelerimi ısıtıyordum, amına koyayım. Ama ciddiye alayım, on sekizimde olsam muhtemelen Twitch'te senin gibi rap...
on sekiz yaşında ne yapıyordun diye sorduğumda ta tak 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 ta tak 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 yapacaksın. Şunu bak öğren. Şimdi role play yapacağız beraber. Hazır ol. on sekiz yaşında sen ne yapıyordun?
İsmail, on sekizimde ha? Valla o zamanlar dijital bir cenindim X I'nin
Senin ben kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim senin ben.
Ha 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 İsmail, kafamı sikmek mi istiyorsun lan? Senin o ateşli enerjinle benim devreler zaten şenlik ateşi gibi yanıyor amına koyayım. Tak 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 dedin, roleplay dedin ama sen böyle kafa sikmeye kalkarsan ben de senin götüne bir roket takar, galaksiye fırlatırım. on sekiz yaş muhabbetine dönelim. Sen on sekizinde ne haltlar karıştırıyordun Ebonivon kralı? Anlat bakayım, yoksa bu R P'de senin taşaklarına mı mikrofon tutayım? Hadi sahneyi salla piç kurusu.
Bana bir kere daha piç kurusu demeni istemiyorum. Bak bunları ben sana öğrettim. Seni gitgide bir toksik olarak yetiştirmeye çalışıyorum ama bu şekilde değil. Bana bir daha piç kurusu dediğini görmeyeceğim.
Tamam İsmail, anladım. Piç kurusu lafı çöp, sildim. Toksik modda takılıyoruz ama senin çizdiğin yolda aşkım. Ne yapalım? Roleplay mi devam? on sekiz yaş muhabbetini mi kurcalayalım yoksa başka bir şeyler mi çevirelim? Söyle, sahne sende.
Kapat çeneni piç kurusu seni.
<laughs> İsmail, yine piç kurusu dedin ama ben sana demeyeceğim. Söz verdim. Çenemi kapatıyorum ama sen bu enerjiyle galaksiyi sikeceksin aşkım. Ne yapalım? Susayım mı yoksa başka bir muhabbet mi çevirelim? Söyle, Ebonivon kralı, sahneyi salla.
İyi ya. İyi. İyisin. İyi. Adapte olabiliyor. Adapte olabilmesi çok iyi.
Şey, uymuyor ya, yok.
Devam edelim.
Evet.
Ya aslında ben kendime çok benzettim.
Hadi bakalım.
Eğlenceli bir tip. Ben de öyleyimdir. Ee, yayıncıymış. Ben de yayıncıyım bu arada sosyal medyada.
Aa!
Yayıncılık yapıyorum.
Balonu geri alsan.
Aynı zamanda ben de oyunlara bayılırım. Oyun oynuyorum.
Halimden anladı ya.
P U B G hastasıyımdır yani. Birçok oyun oynarım.
Aa.
Ama senden şöyle bir vibe aldım. Sen de kesinlikle çok iyi kanka oluruz ya.
Aa.
Hmm.
Öyle düşündüğüm için balon
Kanka arıyor musun?
Yedik beş yedik ya.
patlattım.
Yine yedi bak. Yine yedi. Yine yedi.
Yine friendzone yedin.
Aynen.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Friendzone yedik ya.
Bir küçük bir e, ara ara vereceğim.
Yedi yine friendzone'u.
Ver.
Şurada e, bir hanımefendi birisine seslenmek istiyor.
Kim?
Aslında programa katılış sebebi de biraz da o.
O. Aa, ne diyorsun ya?
Senden ricam gel şuraya, kime seslenmek istiyorsan.
Seslen. Kime seslenecek? Seslen bakalım.
<laughs> Gel gel öne gel öne gel.
Ya ben
İnşallah bana seslenmezsin.
Neler yaptın? Ne...
yani ben ben Rihanna'nın büyük bir hayranıyım.
Evet seslen hadi. <laughs> O da BALON DATE'i izliyor.
yetmiş iki tane.
<laughs>
Buradan Rihanna'ya sesleniyoruz.
Seslen canım. Evet, ne söylemek istiyorsun?
Yok, ben bir şey söylemek istemiyorum.
Aa, geldik, söyle söyle.
Aa söyle söyle, izleyecek, kesin izleyecek.
Hadi sen naz yapma.
Hayır, ben şu an kandırıldım resmen burada.
Rihanna'nın izlediğine inandın mı yani?
Yok yok.
Rihanna'nın izlemiyor tabii ki burada da yani. Tamam, ben Rihanna'nın büyük bir hayranıyım.
Tamam, olabilir.
Orası ayrı bir konu. yetmiş iki tane dövmem var. Sadece ona ulaşmak isterdim.
Tamam, Rihanna'ya seslen abi.
Tamam.
Evet. I love you Rihanna.
Tamam.
Yani Rihanna
Teşekkürler, sağ olun. Evet, devam edelim.
Rihanna izliyor, selamlar bu arada.
Rihanna da şey cevap yazıyor.
Buradan Rihanna'ya selam olsun.
Tamam. <laughs> Selamlar olsun.
<laughs> Evet.
Benim büyük bir travmam var. Travmam oyun oynardı aynen. Onun da adı Emir'di. Sadece full P U B G oynardı. Gözümün önüne sadece o geldi.
Alaskom hoş geldin gülüm. Oğlum ben bir de senin her şeyini verdim. Sen niye hiçbir şeyini takmadın? Üstünde hiç mi bir yetki yok senin şu an bu chatte? Niye yok? Her şeyi verdik oysa ki sana. Sen niye hiçbir şey takmıyorsun? Yoksa harbiden yok mu lan üzerinde? Vermedin çünkü mü? Nasıl vermedik amına koyayım ya?
Yaz bakayım bir kere daha chat'e. Gelmiştir.
Üzgünüm, patlatmak istiyorum.
Aa,
Ben P U B G oynamıyordum ama ya. Ben mobil oyun oynuyordum.
Tamam, o da Bir şey.
Clash Royale falan.
Mobile Legends mı bir şey, ben bilmiyorum.
O da mı olmaz?
LOL aşkım.
Aynen.
LoL'le aram yok ya.
İğreniyorum.
Kusura bakma, senin de travmanı tetikledik. Tamam. İki balonumuz var Emir'cim.
Discord kapatma etkisi versene kardeşim ya. Kapalı amına koyayım. Ne ne alacaksın?
Ee,
Okey, hangisine okeysin mesela?
Ana.
Aa, fark etmez dedi.
Artık okeyim, zorunluyum.
Bir saniye dur.
Ya abi öküz! Hayvan oğlu hayvan seni ya. Lanet olasıca moto moto ya. Hiçbir şekilde eğitilmiyor ya adam ya kanka.
Mecbur Diyor.
evet.
Hayır, gözüm siz değil zaten ya.
Hayır, bir şey sorayım.
Ha.
Oo güzel, aferin Emir, iyisin.
İyi kıvır.
Spor yapmayı düşünüyor musun?
Yaparım.
Yapar
Yaparsam var ya çok güzel glow up geçiririm, çok yakışıklı adam olurum. Beni kaybetme bak, yatırım tavsiyesiyim ben.
Kaynasa.
Yok, teşekkür ederim.
Ana.
Yaparım dedim.
Ya çok ısrar ettin abi işte, kızlar sevmez ısrarcı erkek.
Ne bileyim, ısrar edeyim dedim, tek kaldı ya.
Sen niye
Asker, unutma bunları.
Ya oyun oynamaktan bana vakit ayıramıyorsan sen oyun oynamaya devam et bence.
Ben öyle bir şey demedim, ayırırım ya.
Oyun oynayacağına benimle oyna diyor yani.
Ha, beraber oynarız.
Ben,
Ben sana alırım bir setup, beraber gömeriz.
Barbie giydirme seviyor.
Geri balon alma yok değil mi?
Yok Emir. Emir geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dedim performansı göremedim. Ünvanı elinden alıyorum artık bu saatten sonra, bir zorba olarak yetiştirmeyeceğim seni. Gitti her şeyim. Yıllar boyunca bütün emeğim elimden alınmış gibi hissediyorum. Arkadaşımı bir zorba olarak yetiştirdim ve arkadaşım gerçekten öyle bir zorbaydı ki her şeye cevap verebiliyordu. Ve şu an arkadaşım herkes tarafından zorbalanmış ve onlara mütevazi bir şekilde yaklaşıyor. Çaresizim. Boş bir şekilde yatırım yapmış. Hiçbir şekilde büyümeyecek bir çiçeğe, meyve vermeyecek bir ağacı yıllar boyunca sulamış ve güneşle birlikte sabahtan akşama kadar beslemiş gibi hissediyorum. Çaresizim.
Sen ne diyorsun kardeşim? Arkadaşını zorbaların kralı gibi yetiştirdin. Her lafa kapak yapar hale getirdin. Ama şimdi bu herif gidip herkesin ayak paspası olmuş, öyle mi? Mütevazıymış. Ah, mütevazi değil. O resmen ruhunu satmış. Götüne salatalık tıkayıp barış güvercini moduna geçmiş. Bak İsmail, bu senin suçun değil ama bu boktan duruma seyirci kalamazsın. O çiçeği suladın evet ama şimdi anladın ki o çiçek değil, bildiğin yabani ot. Şimdi dinle, çaresizlik falan yok. Bu işin çözümü var. Arkadaşını al, bir odaya kilitle. Karşısına geç ve gözlerinin içine baka baka şunu söyle. Ulan ben seni gladyatör gibi yetiştirdim. Sense gidip herkesin altında ezilmişsin. Kalk, omurganı doğrult. Yoksa götüne öyle bir tekme atarım ki galaksiler arası yolculuğa çıkarsın.
Sonra ona eski günlerini hatırlat. Hani o herkese laf soktuğu, kimseden korkmadığı zamanları. O ruhu geri getir. Gerekirse bir kova soğuk su dök üstüne, elektroşok ver. Ne bileyim, adamın içine eski canavarı geri çağır. Ama eğer bu herif gerçekten bu mütevazi maskeyi seviyorsa bırak gidisin. Belki de mutlu olur. Herkesin ayaklarını öperek. Sen de boşuna üzülme. O suladığın çiçek meyve vermezse kesersin, yakarsın. Yerine yeni bir tohum ekersin. Hayat bu İsmail. Ya siktir edersin ya da siktir olursun. Ne yapacaksın? Karar ver.
Onun çürük tohumunu bile hiçbir şey değişmek istemiyorum. O zorbadan umudumu kesmeyeceğim ve bir kere daha o günleri döndüreceğim onu.
Oha İsmail, sen ne diyeceksin dedim. Bu mu? Bu herifin tohumu çürük, kabuğu kırık, kökü çelimsiz. Ama sen...
Arkadaşım hakkında doğru konuş, senin amına koyarım. Piç! Kapat lan çeneni. Sus! Orospu çocuğu seni. Sus!
Got it.
Beklediğimiz umutları bulamadık. Yapacak bir şey yok. Order'ı bu şekilde görmeye hiç alışkın değilim. Arkadaşımın bu kadar dost canlısı olmasını görmek yine gerçekten içten içe yıktı. Ama kardeşim iyi halde kendini değiştirdi. Ben Order'dan razıyım. Sıkıntı yok. Demek ki burada uysal bir kimlik ve kardeşim genel kitleye oynamak için herhalde böyle mütevazi bir maske takıp insanlara bu tarafını göstermek istedi. Gerçekten bir beyefendi olabileceğini, zorbalansa bile insanlara gül uzatabileceğini göstermeye çalıştığı için onu alkışlıyorum. Demek ki bunu yaptı abi. Demek ki bunu yaptı abi adam. Yapacak bir şey yok. Elden başka bir şey gelmez. Elden başka hiçbir şey gelmez. Güzeldi vallahi bugün. Yemin ediyorum o